Merhaba arkadaşlar, iyi akşamlar. Bir tane de grafikli bir logaritma sorusu çözelim. Sorumuz şu şekilde. Aşağıda fx logaritma üç tabanında x bölü iki ve y eşittir f'in tersi x fonksiyonları grafikleri verilmiş. Buna göre O A B C dikdörtgeninin çevresi kaç birimdir? Arkadaşlar öncelikle dikkatinizi çekmek istediğim yer şu. Şurası aslında bulunabilir arkadaşlar. Ters fonksiyonda x yerine sıfır yazarsak bu arkadaş çıkacak. O zaman fx'in tersini almaya gidiyoruz birlikte. Şurada alıverelim. Y eşittir fx gördüğüm yere y yazdım. Logaritma üç tabanında x bölü iki. Arkadaşlar ters fonksiyon neydi? X'i yalnız bırakmaktı. O zaman yerlerini değiştireyim. Logaritma döngüsünü yapıyorum. X bölü iki eşittir üç üzeri y. İçler dışlar yaptım. X eşittir iki çarpı üç üzeri y. Artık x yalnız kaldığı için ters fonksiyon şeklinde yazabiliyordum. F'in tersi x aslında şuymuş arkadaşlar. iki çarpı üç üzeri x'miş. Şimdi şu noktaya bakmanızı istiyorum. C'nin ordinatı nasıl bulunur? Apsis arkadaşlar sıfır, x yerine sıfır yazacağım. sıfır yazarsam üç üzeri sıfır, bir, iki kere birden iki. C O'nun iki olduğunu buldum. Dikkat, bu bir dikdörtgen. O zaman C O iki ise B A da iki. Tamam. Şimdi f fonksiyonuna döndüm. Apsisini bilmiyorum. K diye vereyim. A, B'nin koordinatları nedir arkadaşlar? K'ya iki. Yani K koyunca iki çıkacak. Gidelim yukarıda fonksiyonda x gördüğümüz yere K yazalım şurada. Ne oluyor? Logaritma üç tabanında K bölü iki eşittir iki çıkacak. Yine logaritma döngüsü yapıyorum. K bölü iki eşittir üçün karesi yani dokuz. İçler dışlar yaparsam K da buradan on sekiz çıktı. Yani dikdörtgenin uzun kenarı on sekiz çıktı. Çevreyi soruyor. Dikkat, on sekiz iki daha yirmi. Bunlar da var. Yani iki katı oluyor o zaman. Cevabımız kırk arkadaşlar. Ne yaptım? Logaritmanın ters fonksiyonunu aldım öncelikle. Sonra da C noktasının koordinatlarından yararlandım. Böylelikle sorumuz çıkmış oldu. İyi akşamlar diliyorum. Kendinize çok iyi bakın.